Saygıda kusur etmeyeceğim. Tirmizi'de geçen de şöyle bir şey var. Üç dua vardır. Bunların kabul olacağında şüphe yoktur. Üç dua. Yani üç dua vardır. Bunların kabul olacağında şüphe yoktur. Mazlumun duası. Mazlum kimdi? Zulme uğrayan, itilip kakılan, dövülen, sövülen vesaire. Mazlum, güçsüzün duası.
Hakkı yinen.
Yani hakkı yenilen duası. Yani öyle insanlar var mı? Var. Topluluklar bile var. Mazlum toplulukları bile var. Bilerek de o topluluklar hiç bilinçlenemiyor. Neden? Çünkü Allah'tan ümidini kesmişler. Öyle insanlar var. Yani söylemeyeyim şimdi bazı şeyleri. Gene şikayet gidecek baş müftüde. <laughs> Ya. Ondan dolayı da insanlar da bazıları biri bilerek kendi kendine mazlum durumuna düşürüyor. Ama aslında bizim <clears throat> mazlum dediğimiz işte mazlumun duası kabul olur. Neden? Çünkü onu koruyacak bir insan yok yani. Tabi Allah'tan başka. Onun da orada sabretmesi onun için daha iyidir. Ve böyle insanların duası kabul olur. Başka ikincisi misafirin duası. Misafirin duası. Uzaktan gelmiş, yakından gelmiş misafir. Hatta öyle sofralar kurulduğuna en uzakta kimse ona misafire buyur hele. Belki en genç. En genç. Ama o misafire buyur hele. Elhamdülillah mı diyecek? Bir dakika dua mı okuyacak? 5 dakika mı? İşte misafire. Misafirin duası yani kabul olur. Ve üçüncüsü de anne ve babanın çocuklarına olan duasıdır. Anne babanın çocuklarına olan duasıdır. <clears throat> Demek ki anne baba duasını almadan, anne babanın duasını almadan bir yere gitmeyelim. İşte Veysel Karani'yi biliyoruz. İşte izin alıyor. İşte bir gün dursa Peygamber Efendimizle görüşecek. Ama görüşemiyor. Neden? Çünkü anasına söz vermiş. Ve geri dönüyor. İşte <clears throat> Abdullah bin Ebi Effa radıyallahu anh'tan anlatılan bir durum var böyle. İşte can veremeyen bir çocuktan bahsediliyor. Peygamber Efendimizin huzuruna biri gelerek şöyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, <clears throat> ey Allah'ın Resulü, ölüm döşeğinde can çekişen bir genç var. Kendisine la ilahe illallah dedirttiremiyoruz.
Alkama.
Ha?
Alkama adı.
Alkama.
Aha.
Yani la ilahe illallah dedirttiremiyoruz. Yani biz diyor ama o diyemiyor. Yani onun yanında denildiği halde bunu bir türlü söyleyemiyor. Dedi ve peygamberimizden yardım istedi. Ve Allah Resulü de soruyor. Namaz kılar mıydı? Hoppala, hey hadi gidelim yardım edelim. Bakın peygamber olduğu halde ne? Yani demiyor hop tamam gidelim yardım edelim. Namaz kılar mıydı diyor. Soruyor. Namaz kılar mıydı? Evet kılardı diyor. Yani bize bir kuvvet verdikten sonra biz kendimizi böyle şeydeyiz yani. Bazen onu şey diyeyim yani. Yani bize bir İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri, Musa Aleyhisselam'ın işte sihri verilse biz ne hale gireceğiz bilmem. Peygamber Efendimiz alemlere rahmet olaraktan istediği kişiye şefaatçi olabilir, işte yardım edebilir. Ama soruyor namaz kılar mıydı diyor. Tabii bir bildiği var. Öyle bazen düşünmek iyidir. Yani siz de düşünün. Namaz kılar mıydı? Evet kılardı diyor. Ve yanına gittiğinde la ilahe illallah yok söyleyemiyorum diyor. Ve oraya yani Peygamber Efendimiz'i çağıran Abdullah bin Ebi Efva radıyallahu anh diyor işte o biraz anasına asiydi. Çağırın buraya diyor. Anasını çağırtırıyor böyle. İşte diye şuraya bir çukur hazırlansa, ateş yakılsa ve denilse ki sana sen şefaat edersen oğlunu bu çukura atmayacağız. Şefaat etmezsen işte bu ateşe atacağız. Ne yaparsın? Şefaat edersin diyor. Ve orada da öyleyse diyor evladına razı ol diyor. Ve beni ve Allah'ı şefaatçi kıl diyor. Yani şefaatçi yani. Yani şahit, şefaatçi değil de şahit tut diyor. Kadın da işte razı oluyor oğlundan. Tabii. İstemiyor cehenneme girsin. Ve Peygamber Efendimizle yani Cenab-ı Allah'ı şahit göster yani.
İnşallah <clears throat> bizim de böyle, biz belki anamızla babamızla iyi geçiniyoruz ama ana baba ben seni üzersem veya sen benden razı mısın? Arada böyle bir sorsak sanki biraz daha başka olacak. Çünkü biz kendi kafamızla iyilikler veya iyilikler yaptığımızı zannediyoruz. Lokman suresinin 14. ayetinde de Cenab-ı Allah biz insana anne babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü annesi onun nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten kesmesi de 2 yıl içinde olur. İşte bunun için önce bana, yani Cenab-ı Allah'a önce bana, sonra da anne ve babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır diyor. Ve burada <clears throat> ana babaya iyi davranmanı tavsiye ederken burada ne diyor? Sütten kesilmesi de 2 yıl içinde olur. Sütten kesilmesi de 2 yıl. Yani senin, yani bir evladın anadan ayrılması, sütten kesilmesi nedir? 2 yıl içinde olur diye. Bugün kaç yıl içinde oluyor?
Çabucak.
Bir iki ay.
1-2 ay.
Direkt sıfır yapıyoruz.
İşte o da ananın evladı, yani evladın hakkıdır o. Yani göğsü şey etmesin, pörsümesin falan filan diye bilmem ne şey etmesin diye bir takım şeyler var. Tabii gülecek şeyler ama ne yazık ki ana sütünü almayanlar psikolojik olarak çok zayıf, iradesi çok zayıf, kendi canına kıyan bir topluluk oluşuyor. Taliban mı, terörist mi, kalan ne derseler onlar da oluşur. Çünkü şey yok, o koruyucu madde yok. Bunu Cenab-ı Allah boşu boşuna yazmamış yani. Ana, yani sizin de evladınız olursa, eşiniz şey derse, emziremezse bir başka süt anne bulun. Ama ana sütü olsun. Peygamber Efendimiz de süt anası neydi? Halime. Anasına bile işte Cirane Vadisi'nde et dağıtımındayken bir kadın geliyor. Bir kadın geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstündeki şeyi giysiyi çıkarır. Üst giysiyi de işte çıkarır. O kadını oturtturur. Sorarlar bu kim? İşte o Allah Resulü'nün süt annesidir diyor.
Ve aynı şekilde de o evlat süt anasına da anasına gösterdiği şefkat, sevgi, itibarı göstermesi lazım. Yani nan frisolak alamayacağız, paramız yok. Alanlara da yani alabilecek şeyleri de yani razı gelmememiz lazım. Çünkü çoğu hastalıkların nedeni ana sütünün gerektiği kadar kullanılmamasıdır. Şimdi kalan içsen faydasız. O küçük içeceksin sen onu. Ya tabii. Yani burada da güzel bir şeye değindi bak. Demek evlat anada 2 yıl. 9 ay ana karnındaysa, rahmindeyse 2 yılı tamamlayacak sütle. 7 ay taşıdıysa diğer ayları telafi edecek işte emzirerek. Onun için de siz geleceğin öyle sağlam aile kurucuları gibi böyle görüyorum sizi.
İnşallah.
İnşallah da böyle aman işte kadının hayasına, boyasına şeye çok aldanmadan yani kızlarımız da böyle okuyor. Yani güzel bir ana baba olun. Bizim vaktimizde pek seçenek yoktu. İşte aile kurmak lazımdı. Onun için de siz Allah için en güzelini yapmaya çalışın, gayret gösterin. Buhari'de Eyman bölümünde büyük günahlar Allah'a ortak koşmaktır. Yani büyük günahlar Allah'a ortak koşmaktır. Anne babaya karşı gelmek, adam öldürmek ve yalan yere yemin etmektir. Yani düşünüverin, anaya babaya karşı gelmek bir ölümle kıyaslanıyor. İşte Allah'a ortak koşmak, yani büyük günahlar olarak şey. <clears throat> Neyse, canınızı sıkmadan emsolet ile emziyelim. Bir kimsenin anne ve babasına sövmesi büyük günahlardandır. İnsan anasına babasına söver mi?
Sönmez.
Bugünlerde görülüyor kalan söylüyor.
Ha?
Bugünlerde gördüğün var söyler.
Her bir söven, küfreden kimse söver yani. Direkt anasına babasına sövmese de söver yani.
Bir kimsenin yani anne ve babasına sövmesi büyük günahlardandır diyor Peygamber Efendimiz. Ashab-ı kiramda da soruyor. Ey Allah'ın Resulü, bir adam anne ve babasına söver mi? Dediler. Yani sordular. Peygamber Efendimiz de evet. Bir kimse başkasının babasına söver, o da kalkar onun babasına söver. Başkasının annesine söver, o da onun annesine söver buyurdu. Ne oldu?
Söyle.
Ben anama babama sövmeyeyim. Yani biri geldi sana küfretti, sövdü, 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 sövdü. İşte ağza gelen ne varsa dedi. Sen de ona ben de demen onun söylediğinin aynısını demiş kadar günaha giriyorsun. Şeytan aleyhillâne de şöyle gitarını almış kalan sazını diyemeyeceğim kalan gitarla çalıyor. Öyle dıngır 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 şey diyor böyle kafayı sallayaraktan adam seviniyor. Bir ben de demekle. Ya o kötü ahlakından ya oradan alıp gideceğim başını, ya o kişiyi kötü ahlakından dolayı onun o yani küfür dolu dilini, gönlünü işte iyileştirmeye bakacağım ya da yapamazsan bir şey alıp başını gideceğim. Ama sen de ona uyarsan ne olur? Yani hadiste okuduğumda, yani Buhari Edep 4. bölümde geçiyor bu. Ve son olarak da şunu diyeyim. Anne ve babasına itaat eden, ikram ve ihsanda bulunana ne mutlu diyelim. Allah Celle Celaluhu böyle kişilerin ömrünü arttırsın deyip sözümüze kapatalım. Allah razı olsun.